Biz savunduk. Ondan sonra baktık olmuyor.
Baktık olmuyor. Vuruldum.
Beyler yardım yardım.
Oğlum adamlar nasıl gelmiş lan?
Vurulan çıkıyor.
Vurulan çıkıyor.
Vurulan çıkıyor.
Çıkamayız buradan.
Şimdi ortada kaldık.
Vuruldum.
Tamam çabuk ol, arkadan geldiler. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Helal olsun lan. Helal olsun. Benim adamlarım götürdü. İki elim yok.
Hayırlı olsun.
Vuruldu.
Oo.
Bu çocuk vuruldu.
Vuruldu mu? Niye ses vermiyor o zaman?
Sen oyna, sen oyna.
İtiraz yok. Oyunun oyna.
Bak şu an hakem.
Vuruldun mu?
Sen ateşini et ya.
Usta. Hissetmedim ama gördüysen çıkayım. Yok, sıkıntı yok da ben gördüm de.
Oyununuzu oynayın arkadaşlar.
Hani hissetmediysen sıkıntı yok.
Kanka arkadan üç beş tane.
Ya tamam.
Yok, vurdunuz herhalde. Bekçiledim. Yok hani vurulduysan sıkmayayım diye dedim ben. Vurulduysam niye çıkmayayım?
Lan koluma bıçağı nerede battı ya? Tam yerine battı. Çıkamadık da yüzümüzden. <laughs> Kaldık burada.
Niye alana gitmiyorsunuz?
Çaprazda nasıl gidelim? Savaşıyor şimdi, bölmeyelim oyunu dedik.
Ben de bekleyeyim sizi bırakacağım. Kanka arkadan yedin sen bu arada kesinlikle.
Ama bu buraya
Hissetmemiş olabilir ya.
Çok yedin.
gelmiştir belki de.
Olabilir.
Şöyle geri gelin amına koyayım, arada kaldık ya.
Benim şarjör bitti, vuruldu sayın beni, ben çıkayım. Tamam, şarjör bitmiş.
Yok yok sik. <laughs> Beni vurduğunu sayın.
Hadi koçum be.
Yalnız o bayrağı alıp buradan nasıl geçtik onu merak ediyorum ben.
Gel böyle gel.
Abi şu taraf.
Çabuk buraya gel. Çabuk çabuk çabuk.
Geç bu tarafa.
Sen al git ya, boş ver. Ama nereden gideceğim?
Hangisi?
Üstüne koş üstüne.
Başı vuruldu. Koş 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 koş. Helal olsun. Biz de çıkalım bu araya.
Lan şunu çekemedim ya. Ben de koçuyu çekeyim.
Ya oğlum adam orada gitti amına koyayım.